Üstün Terme'de kazaya karışan otobüsün ikinci kaptanıyım. Şoförümüz rahatsızlandığı zaman uyuyan mavini kaldırıp rahatsızlandığını hmm. yedek şoförü kaldırmasını istiyor. Mavin beni gelip kaldırdığında ben daha şoförün kaptanı yanına gitmeden bu üzücü olay meydana geliyor. Şoförümüzde uykuda veya da istirahatinde herhangi bir sıkıntı yoktur istirahati ve uykusu tam bir şekilde direksiyona çıkmıştır. Rahatsızlığından dolayı böyle bir üzücü olayla karşılaştık. İki insanımızı, iki vatandaşımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli ailelerine Mevlam sabırlar nasip eylesin. Böyle bir olay, bir üzücü olayın içinde olmaktan böyle bir üzücü olay yaşamaktan hepimiz son derece üzgünüz.